Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde hamilelikte tarama testlerini konuşacağız. Bu konuda bize Memorial Ataşehir Hastanesi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Tolga Ergin bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hamilelikte tarama testlerinin aslında amacı bir yerde bebeğin de durumunu saptamak, en başlıca amacı.
Elbette.
Günümüzde tarama testleri sayesinde bebekteki ne tür problemleri anlayabiliyorsunuz?
Şimdi bir gebelik başladığında karşımıza hasta geldiğinde biliyoruz ki her 100 gebelikte, her 100 bebekten 1 ila 3'ünde bir problemle karşılaşma ihtimalimiz var. Ve bunların da belirli bölümü kromozomal, genetik problemler. Diğer bir bölümü de yapısal olan işte kalp anomalileri vesaire gibi diğer anomaliler. Dolayısıyla %1 ila 3 hastada böyle bir problem varsa biz üstüne bir de hastanın riski var mı yok mu ona bakmak lazım tabii ki. Yaştan kaynaklanan veya çevresel, ailesel faktörler kendisinden kaynaklanan. Buna bağlı bu hem genetik, kromozomal problemler ki en sık gördüğümüz, herkesin bildiği bu trizomi 21 dediğimiz Down sendromu. Ki total popülasyona baktığımızda 800'de 1 kadar oldukça sık görünen bir kromozomal problem. Artı diğer trizomi işte 13-18 gibi problemler, artı diğer doğumsal, doğumdan kaynaklanan yapısal anomaliler.
Peki şimdi her gebeye tarama testlerine bir bütün olarak mı öneriyorsunuz? Yoksa gebeliğin risk grubuna girip girmediğine göre bir takım istediğiniz testler değişiyor mu? Bazı gebelere rutin olarak yapılan taramalar var mı?
Değişiyor. Tabii. Şimdi belirgin testler ki en çok bilinen bu ikili tarama testi dediğimiz ense kalınlığı testi yaklaşık işte 11 ile 14. hafta arasında yaptığımız, rutin her hastamıza yaptığımız testlerdir. Burada tabii şunu söylemek lazım. Bir tarama testleri var. Yani hastayı ekstradan bir risk grubuna sokacak mıyız, sokmayacak mıyız? Onu aradığımız, yani riskli grupta mı hasta değil mi? Tanı testi değil bunlar. Bu 11-14'teki ikili tarama testi. 16. haftada yaptığımız eskiden üçlü tarama testi diye geçiyordu. Şimdi dördüncü bir hormon ekledik. Dörtlü tarama diye bildiğimiz tarama testi. Ve 20. haftada yaptığımız ayrıntılı ultrason. Bunların hepsinin belirli problemleri belirli yüzdeyle yakalama şansı olduğu için adı üstünde tarama testleri. Bir de tanı testleri var. Yani herhangi bir risk çıktıysa bu testlerde ya da bildiğiniz hastaya ait bir riskler varsa o zaman tanıyı koymak için yaptığınız plasenta biyopsi dediğimiz 12. haftada, 11. haftada CVS ya da 16. haftada herkesin çok iyi bildiği amniyosentez.
Bu amniyosentezle CVS'i ancak bir risk çıkarsa yapıyoruz. Çünkü kendilerine göre bazı riskleri var bu işlemlerin. Ama 11-14 haftadaki ikili tarama testini rutin her hastaya yapıyoruz. 16. hafta gerek olursa 20. hafta yine rutin bütün hastalara bu ultrason taramasını yapıyoruz.
Şimdi ultrasonla başlayacağım sohbetimize. Ultrason anne karnındaki bebeğe zarar verir mi? Şimdi size de böyle pek çok soru geliyordur.
Geliyor maalesef. <laughs> Maalesef.
Ve ultrasonla siz neyi görüyorsunuz? Aslında siz kadın hastalıkları ve doğum uzmanları açısından ultrasonun nasıl bir önemi var?
Şöyle bir kere ultrason hiçbir zarar yok. Ses dalgası ve günümüzde kullandığımız cihazların bu ses dalgasını filtreleyecek ve frekansı ayarlayacak özel güvenlik sınırları da var. Dolayısıyla hiç kimsenin çekineceği herhangi bir şey yok. İşte 3 gün önce ultrasona girdim, acaba tekrar girebilir miyim? Hiçbir problem yok. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Ultrason bizim için çok önemli. Ben aynı zamanda perinatoloğum. Bizim yaklaşık bir sene önce kadın hastalıkları ve doğumda üst ihtisas olarak perinatoloji, yani yüksek riskli gebelikler üst ihtisası oluşturuldu. Yaklaşık Türkiye'de de 130 civarında kişiyiz. Bizim işlerimizin başında da bu ultrasonu özellikle kullanarak anne karnındayken bebekteki problemleri yakalamak. Erken dönemde özellikle bu ense kalınlığı dediğimiz test çıktıktan sonra buna tabii aynı zamanda biz burun kemiğinin varlığı, yokluğu, kalple ilgili bazı kan akımları, bütün bunlara bakıyoruz. Bunlara baktığımız zaman biz 11, 12, 13. haftalar civarında bebeğin özellikle Down sendromu konusunda artı diğer bazı anomaliler konusunda da bize bilgi veriyor ense kalınlığı. Bunlar konusunda belirgin ölçüde bilgi sahibi oluyoruz ki Down sendromu için ikili tarama testinin yakalama oranı %80. Dolayısıyla da her yaşta da görebiliyoruz. 800'de 1 oranda diye söyledim biraz önce. Yaş arttıkça tabii riskimiz artıyor burada. Rutin olarak bu ultrasonu kullanarak yanına biyokimyasal dediğimiz bir kan tahlilini de ekleyerek %80 Down sendromunu yakalayabiliyoruz. Dolayısıyla ultrasonun hem bu basamakta hem 20. haftadaki ayrıntılı ultrasonda da orada işte kalp anomalileri ve diğer bütün anomalileri taramaya çalışıyoruz. Bizim için çok önemli bir yeri var.
Ultrasonla çocuğun aslında hem iç organlarına bakıyorsunuz hem de ense kalınlığına bakıyorsunuz.
Tabii. Elbette.
Bu önemli. Peki ikili test ve dörtlü test dediğimiz testlerde bir kan testi midir? Ve şunu sormak istiyorum. Anne adayları, çiftler hep sonuç çıkana kadar kendilerini hep gergin hissederler. Acaba sonuç nasıl çıkacak diye.
Doğru.
Ne kadarlık bir sürede sonuçlanır?
Şöyle, şimdi ikili tarama testinden başlayalım. İlk yaptığımız test o. Ultrasonuna baktığımız anda, o an baktığımız anda biz hastaya zaten bunun cevabını veriyoruz. Çünkü görüyoruz her şeyi, söylüyoruz. Ense kalınlığı bu çok iyi, burun kemiğini gördük, problem yok.
Dolayısıyla ikili tarama testinin iki basamağı var. Birincisi ultrason, ikincisi kan tahlili. Ultrason o anda belli. Ne dedik? İkili tarama testi yaklaşık %80 Down sendromunu yakalıyor dedik. Yaklaşık %70'lik o ağırlıklı kısmı ultrason aslında. Dolayısıyla biz ultrasona baktığımız zaman ve her şeyi normal gördüysek hastaya diyoruz ki birazcık rahatlayabiliriz. Bu testimiz iyi. Şimdi kanı veriyoruz. Yaklaşık 72 saat içerisinde, 2-3 gün içerisinde de kan tahlili kısmı geliyor. O da bize riskimizin ne durumda olduğunu, yaşa bağlı riskimiz arttı mı, azaldı mı bunu bize söylüyor. Bu test tabii Down sendromu var, yok diye bir cevap değil. Bu riskli grupta mıyız? Riskimiz arttı mı, azaldı mı? Tarama testi. Çünkü bazı raporlarda bunu görüyoruz. Raporun altında, biyokimyasal laboratuvardan gelen raporun altında negatif, pozitif gibi bir şeyler yazıyor. Bu doğru bir şey değil. Bu doğru bir şey, bir tanımlama değil. Negatif demek bir şey yok demek. Halbuki tarama testi %80 demiştik. Dolayısıyla bu sonuç çıktıktan sonra hastaya diyoruz ki sizin %80 olasılıkla bebeğinizin Down sendromu olma ihtimali şudur şeklinde hastaya söylüyoruz.
Peki böyle bir şey söyledikten sonra nasıl bir seçenek çıkıyor? Bundan sonra nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi eğer normalse her şey normalse bir problem yoksa 16. haftada hastayı tekrar görüp çıkmış sonucun yüzdesine bağlı olarak ya dörtlü taramayı bu teste ekliyoruz ya da dörtlü taramayı yapmıyoruz. Çok az bir riski vardı, hiçbir problem yok. O zaman AFP dediğimiz başka bir tarama testimiz var. Omurga problemlerini bize gösteren, onu yapıp yolumuza devam ediyoruz. Eğer ki yüksek risk çıkarsa o zaman hastaya riskiniz yüksek, bebeğin Down sendromu olma ihtimali şu yüzdeler içerisinde, dolayısıyla da bizim size CVS 12. haftada, yani bebeğin içinde bulunduğu bir amniyon kesesi içerisinde göbek kordonuyla plasentaya bağlı, plasenta da anne rahmine bağlı. O plasentadan örnek alarak bebeğin kromozomlarını, yani genetik yapısını, yani Down sendromu olup olmadığını söyleyebiliyoruz.
Peki bunun riski nedir CVS'in?
İki tane tanı yöntemimiz var. Biri CVS, bu 11-12. haftada yaptığımız, diğeri 16. haftada yaptığımız amniyosentez. CVS'in yaklaşık 200'de 1, amniyosentezin ise 300'de 1 diye kabaca söyleyebileceğimiz bir riski var. Nedir bu risk? 200'de 1 suyun gelmesi, kanamanın olması, yani sonuçta bir düşükle sonuçlanması. Tabii ki biz bunu her hastaya yapmıyoruz. Ancak sonuçlarda bu bahsettiğimiz rakamlardan daha riskli bir durum ortaya çıktığında teraziye koyup hastaya gösteriyoruz. Diyoruz ki bakın bebeğin Down sendromu olma ihtimali bu. Bizim işlemimizin riski bu. Ne yapalım? Ne diyoruz? Çünkü bir şekilde tabii ki hastanın isteği de çok önemli. Ben kesinlikle düşük riski istemiyorum deyip olmayan da, olmak istemeyen de elbette ki olabilir ama hastaya önemli olan doğru bilgileri vermek ve bunun karşılığında sonuçları almak. Bahsettiğimiz 200'de 1, 300'de 1 riski bütün herkes için söylenen bir risktir aslında. Ama şöyle bir dipnot eklemekte fayda var. Yaklaşık son bir sene içerisinde yapılan özellikle yurt dışı ve bütün dünyada Belirli grupların perinatolog dediğimiz refere edilen özel merkezlerdeki yapılan amniyosentez ve CVS'lere bakıldı ki bu rakamlardan biraz daha düşük esasında riskimiz. Dolayısıyla bu işi yapan, her gün yapan neredeyse merkezlerin tabii ki sistemi, el alışkanlıkları daha fazla olduğu için bu bahsettiğimiz riskler biraz daha azalıyor. Ama yine de kabaca burada söylemem gerekirse bu rakamlar doğrudur.
Şimdi bir de medyada da yer alan bir kavram var. Anne karnında bebeğin hücrelerinin incelenmesi. Bu nedir bu?
Evet. Şimdi bu esasında uzun süredir bizim beklediğimiz bir şeydi. Çok da geçmişi yok aslında. Tamam, şöyle söyleyeyim. 1800 yılların sonundan beri esasında biliniyordu. Annenin kanında da bebeğin hücrelerinin oldu ama bunları tabii incelemek çok kolay değildi. Yaklaşık bir 10-15 sene önce bunun üzerinde çalışmalar yoğunlaşmaya başladı. Özellikle son 10 yıldır çok fazla arttı. Almanya, Alman kökenli İsviçre'deki bazı bölümler, Amerika, Çin teknolojiyi de kullanarak bazı yöntemler gelişti. Buradaki şey nedir? Şimdi biz biraz önce konuştuk. Dedik ki iğneyle giriyoruz, işte amniyon sıvısı alıyoruz, CVS alıyoruz, bir düşük riskimiz var. Acaba biz anneye bu riski vermeden, bu düşük riski olmadan biraz önce bahsettiğimiz o %80 gibi tarama, yakalama yüzdesini arttırabilir miyiz? Hep buradan çıkıyor sonuç. Yani minimum zararla maksimum şeyi yakalayalım. Burada da anne kanındaki bu bebek hücrelerinin biz onu incelesek, oradan biz bebek hakkında bilgi alsak çok kolay. Annenin kanından bir örnek alın, inceleyin ve tanıyı koyalım.
Riskleri de daha azaltan bir yöntem gibi tabii.
Normal bir kan, hiç anne bir bebek ortamına girmeden, dışarıdan amniyosentez, CVS gibi iğneyi girmeden sonuç elde etmek.
Evet.
Şimdi bunu tabii bazı yerlerde görüyoruz işte yılın buluşu, işte bundan sonra bir daha <laughs> düşük olmadan sonuçlara ulaşabileceğiz.
Amniyosenteze ya da CVS'e, evet.
Gerek yok vesaire gibi. Şimdi tabii bize çok büyük katkısı olacak. Olacak diyorum. Henüz daha biraz şeydeyiz. Bunun markete inmesi, maliyetlerinin düşmesi, yüzdelerinin artması için biraz zamana ihtiyaç var. Özellikle Türkiye için de. Çünkü bu Türkiye'de de kendi popülasyonunun çalışmalarını insanların yapması lazım. Plasentadan, biraz önce bahsettiğimiz bebeğin bağlı olduğu plasentadan anne kanına hücreler parçalanarak devamlı geliyor. Ve bunların yaşam ömürleri çok kısa. 2-3 saatlik bir yaşam ömürleri var. Gebelik kaybolduktan sonra da bu gittikçe düşüyor ve sadece küçük DNA parçacıkları, bunu annenin kanından yakalamak çok kolay değil. Özel teknolojilerle bunu yakalanabiliyor.
Ayırt edilebiliyor annenin kendi hücrelerinden ve buradaki hücrelere bakılarak bir sonuç, yani bebeğin Down sendromu var mı yok mu? Şu anda biraz Down sendromu ve birkaç tane şey için sınırlı şu anda bunlar.
Peki ne oranda gösterdiği söyleniyor yapılan araştırmalara göre?
Şimdi çeşitli yayınlar var. Teknoloji tabii laboratuvar yayınları, laboratuvardan çıkan yayınlar ama daha dediğim gibi markete girmesi vesairesi için şu anda biraz da
Markete girmesi derken şunu demek istiyorsunuz, yaygın kullanım bulması değil mi?
hemen kullanmaya başlamak. Yani ben bugün bunu bazı hastalarıma öneriyor muyum?
Evet.
Evet, konuşuyoruz bazı hastalarımızla.
Evet.
Türkiye'de yapılan bazı yerler var ama tabii %95 ila %99 yakaladığı konusunda literatürlerimiz var. Ama biz şu anda kendi çevremiz için bu yüzdeleri söyleyebilir miyiz? Orada bir soru işareti var. Şu başlık yanlış, amniyosentez çöpe gidiyor. Hayır. Bu bir tarama testi bakın yine. Niye? Çünkü %95, %99 desek bile %100 değil. Dolayısıyla
Amniyosentez kaçtı?
%100.
%100.
Amniyosentezi aldığınız zaman bebeğin %100 sonucunu söyleyebilirsiniz.
Evet. Aileyi hiçbir riske, bebeği hiçbir riske maruz etmemek gibi bir şey burada amniyosentezde.
Amniyosentezde yaparsak 300'de bir düşük riskim var ama ben %100 öğreniyorum.
Evet.
Ama anne kanından bakarsam evet düşük riskim yok ama %95 mi, 90 mı, 99 mu onları işte göreceğiz bizim şeyimizde. Ama %95'ler civarında söyleyebiliriz şu anda teorik olarak yapılan şeyleri düşünürsek. Annenin kanından al, bak ikili tarama testini yerine geçebilir mi? Olabilir. Çünkü %95 yakalayacak. Tamam ama o %95'i söylediği zaman benim tabii ki bunu amniyosentezle, yani riskli çıkarsa eğer anne kanındaki sonuç, o zaman benim amniyosentezle bunu verifiye etmem lazım. Yani evet gerçekten doğrudur. Amniyosentezde bebek Down sendromudur ya da değildir demem gerekecek. Çünkü %100 henüz bir sonucumuz yok. Artı bu sadece Down sendromu ve bir iki tane problemli genetik şeyler için yapılabiliyor. Yüzlerce bizim kromozomal problemlerimiz var. Araştırmamız gereken şeyler var. Dolayısıyla amniyosentezi çöpe atmak veya bu iş artık tarihe karışıyor demek doğru değil.
Şimdi tabii hep medya tanıtımlarında maalesef bir olayın iki boyutu var. Bir sağlıkta özelleşmenin bir boyutu var. Biraz daha süslenerek sunuluyor medyaya. Medyanın da biraz daha ilgi çekmek için <laughs> bunu abartması var. O yüzden verdiğiniz çok önemli bir noktaya temas ettiniz.
Evet, yani bu çok önemli.
Teşekkür ederim.
Evet kullanılacak, bizim için de çok faydalı olacak.
Hı hı.
Daha az sayıda insana amniyosentez yapmak gerekecek. Çünkü %95 dediği zaman %95'i eleyeceğim. Ben şu anda %80 diye söyleyebiliyorum. Diğer testleri birleştirirsem %90 ama %95-99 hastayı ekarte ettiğim zaman ben çok az sayıda hastaya amniyosentez riskini ya da CVS riskini yüklemiş olacağım. Dolayısıyla da mutlaka bize katkısı olacak ama hani sınırlarını doğru bilmek ve birazcık da hem maliyeti düşürmek hem de kullanımını kolaylaştırmak için de biraz daha vakte ihtiyacımız var gibi görünüyor.
Şimdi son artık yavaş yavaş dilime girdik. Son 3 dakika içindeyiz. Sizden şunu öğrenmek istiyorum. Hep anne adaylarının merak ettiği bir nokta.
Benim bir arkadaşım geçenlerde jinekoloğunu değiştirdi bu yüzden hamileyken. Saç boyatmak mümkün mü hamilelikte?
Şimdi şöyle, kullanılacak maddelere bağlı. Çünkü birçok işte özellikle bu açacak, beyazlatacak, L'Oreal vesaire gibi şeyler var. Bunlar tamamıyla kimyasal maddeler. Özellikle ilk 3 ay organ gelişiminin olduğu organogenezis zamanında biz tabii hep ne yapıyoruz? Minimum dış etkeni sağlayalım diye. Özellikle ilk 3 ay çok fazla bunları tercih etmiyoruz. 12. haftadan, 11-12. haftadan sonra biraz daha rahatız. Ama tabii şeye yine dikkat etmek lazım. İşte organik boya deniyor, bitkisel vesaire deniyor ama onların içinde de baktığınız <laughs> zaman bu maddeler biraz var.
Ne kadar organik, ne kadar bitkisel.
İşte yani onlara bakmak lazım. Önemli olan saç dibidir aslında. Emildiği yer hep odur. Emildiği, çünkü normal saçın kendi keratin tabakasından emilmez, saç dibi. Hani belki oraya biraz daha dikkat ederek ama kadınların da bu onlar için önemli parçasını da hayır diyerek çöpe atmadan bazı kurallara uyarak bence konuşulabilir.
Şimdi benim söylediğim arkadaşımın da ilk gittiği hekim hamileliğinin herhalde ikinci ayıydı. Saç boyatabilirsin diyen ben bir hekime ikinci ay için kendimi teslim etmem bebeğimi dedi. Onun için değiştirmek zorunda kaldı.
Öyle demeyelim ama belki yanlış anlama olmuştur diye söyleyeyim. Hani saç dibi vesaire o tip ayrımları belki şey yapmış olabilirler ama hani dikkatli oluyorlar, doğru.
Yani kadınlar bu konuda çok hassas oluyorlar. Şimdi biz süremizi aşmak üzereyiz ama size önemli bir konuda gene son olarak özetle anne adaylarına sağlıklı bir bebek dünyaya getirmeleri için hamileliğin ilk günlerinden itibaren nelere dikkat etmeliler, neleri yapmalı, neleri yapmamalılar? Madde madde söylerseniz çok seviniriz.
Tabii ki. Birincisi, gebe kalmayı planladıkları zaman bir jinekoloğa gidip öncesinde bir şey var mı yok mu diye bakmakta fayda var. Dünyadaki gebeliklerin sadece %15'i planlı gebelikmiş, %85'i değil. Dolayısıyla böyle bir şey yaparsak bir kere bir artı kazanırız. Onun dışında gebeliğin başından beri yapılması gereken düzenli bu bahsettiğimiz tarama yöntemleri çok önemli. Dengeli beslenmek elbette ki önemli. Bir diyetisyene gitmek yok ama jinekologla ayrıntılı konuşulacak bir beslenme önemli. Mutlaka spor önemli. Yürüyüş, yüzme, gebelik için en iyi spor. Katkı maddelerinden uzak durarak özellikle ilk 3 ayı geçirmek önemli. Ama tabii 2012 yılında bu işte GDO'lardan bahsediliyor. Her şey karman çorman. Hani bana sorsanız ben de neyin nerede olduğunu çok iyi belki <laughs> söyleyemeyebilecek durumdayım. Biraz daha dikkatli beslenmek, doğal ürünleri bulmaya çalışmak, mutlaka spor yapmak ve doktorlarının söylediklerini dinleyerek basamak basamak takiplerini yaptırmak tarama testleriyle beraber çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Ergin, Medikal'e katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.